Bipolar bozukluk nedir? Bipolar bozukluk, kişinin ruh hali değişiklikleri yaşamasına neden olur. Kişi bazı dönemler enerjik ve mutluyken, bazı dönemler aşırı içe kapanık ve depresif olabilir. Bipolar bozukluk neden olur? Bipolar bozukluğun bilinen bir nedeni olmamakla birlikte genetik olarak aktarıldığı düşünülür. Aynı zamanda aşırı strese maruziyet, mevsim değişikliği ve yasaklı madde kullanımı risk faktörleri arasındadır. Bipolar bozukluk belirtileri. Bipolar bozukluk belirtileri mani döneminde ve depresif dönemde farklılık gösterir. Mani döneminin belirtileri şunlardır: aşırı mutluluk, azalan uyku ihtiyacı, artan enerji, iştahta azalma, huzursuzluk hissi, artan cinsel istek. Depresyon döneminde ise belirtiler şunlardır: üzüntü hali, unutkanlık, enerji düşüklüğü, sinirlilik, odaklanma zorluğu, ilgi azalması. Bipolar bozukluk tedavisi. Bipolar bozukluk tedavi edilebilir psikiyatrik bir hastalıktır. Tedavi için uygulanabilen seçenekler şunlardır: İlaç tedavisi, psikoterapi, elektrokonvülsif tedavi, yaşam tarzı değişiklikleri. Eğer siz de zaman zaman manik ya da depresif dönemler yaşadığınızı düşünüyorsanız, bir sağlık kurumundan randevu alarak muayene olabilirsiniz.